Üçüncü Sigortacılık Zirvesi Afyonkarahisar'da termal bir otelde gerçekleşti. AFSAD Başkanı Bekir Özerdem ise dernek olarak toplumdaki sigorta bilincine katkıda bulunmak amacıyla bu derneği kurduklarını söyledi.
Kurmamızdaki amaç, acenteler arasındaki birlik, mesleki ve sosyal dayanışmanın sağlanması, acentelerin ekonomik, sosyal, kültürel gelişmelerinde, eğitimlerinde, devlet kurum, kişi ve tüzel kişilerle olan ilişkilerinde katkıda bulunmak, toplumda sigorta bilincinin artması için katkı sağlamak amaçlı derneğimizi faaliyete geçirdik.
Zirvede konuşan Vali Yardımcısı Adem Uslu ise ilginç bir noktaya temas etti. Uslu, biz kaderci bir milletiz. Tevekkülle kaderi karıştıran bir yapımız var dedi.
Tevekkül ile kaderi biraz da karıştıran bir yapımız var. Belki de işimize öyle geliyor. Belki de ekonomik anlamda biraz sigortaya ayıracak parayı acaba deyip kafamızda bir takım soru işaretleri oluştuğundan dolayı da ayırmamayı tercih ediyoruz. Fakat bir gerçek var. Kaderci bir millet olduğumuzdan efendim ileride oluşabilecek bir takım kederleri bertaraf edecek, ortadan kaldıracak olan sigortacılar çok fazla yaklaşmıyoruz.